Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle Kur'an dinleyip secde ediyorum. İki elimi birleştirip elimin arasından okuyorum. Bu teknik Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın yardımı diye geçiyor. İzâ câe Nasrul Feth suresinde bu tekniğin yayılmasını istiyorum Allah'ın izniyle. Tanıdıklarımıza bu tekniğin olduğunu hatırlatabilirsek bu çeşit videolarımı anlatmanızı isterim. Kur'an dinliyoruz, secde ediyoruz, elimizi Allah'a açıyoruz, dua ediyoruz ve hoca nereye okuyorsa elimizin arasından dinlediğimiz yeri elimize takip ederek okuyoruz Allah'ın izniyle. Dört şekil uygulamayı aynı anda yapıyoruz. Yani dinlemek, okumak, secde etmek, elimizle okumak. Secde ettiğimizde beynimize giden kan oranı %25'ten %70'e çıkıyor Allah'ın izniyle. Zihnimize gelen enerji artıyor. Kur'an dinleyince kulaklarımız, gözlerimiz çalışıyor. Dinleyerek, görerek ve elimizi de hareket ettirdiğimizde bütün egzersizleri aynı anda yaptığımızda Allah'ın izniyle zihnimizde büyük bir enerji oluşuyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin, bu tekniğin yayılmasını isterim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra Neml suresi 65. ayet, Allah'tan başka kimse gaybı bilemez. Burada da ruhumuz canlanıyor Allah'ın izniyle. Bu ayeti okuduğumuzda düşünce gücümüz artıp sonra Allah deyince Allah kelimesinden daha fazla etkileniyor. Yani dördüncü dereceye kadar düşünce gücümüz artıyor. Daha sonra Allah diyoruz. Çok etkili bir ayet ve her ayet okuduktan sonra Ekber diyelim. Gösterdiğimiz her ayet diğer ayetten daha büyüktür diyor. Biz de her ayet okuduğumuzda Allah'ın büyüklüğünü daha iyi hatırlattığı için Ekber büyük bir ayettir diyelim ve o ayetin büyüklüğünden Allah'ın büyüklüğünü hatırlamaya çalışalım Allah'ın izniyle. Secdede elimizde Kur'an okuyalım. Neml, Allah'ın Yardımı 2014 YouTube adresim. Sonra Neml 65'i sabah akşam sürekli okuyalım ve ayet sonunda Ekber diyelim. İnşallah bunları paylaşalım. Sadakalar öğrendim. Selamun Aleyküm. Allah razı olsun.